Gelen eve ben de ilk defa sizinle beraber inceliyorum. İlk defa içinde sizinle beraber giriyorum. Evet ve hilelisi olduğu için zaten e, her şey var içinde. Yani e, ya bedavadan gelmiş işte. Ondan sonra bakalım işte şimdi ve vay! Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Harika değil mi? Bu ne? Wow. Çok iyi ya. Evet, bunlar neymiş? Vay, tamam. Hadi bakalım, yeni eşyalar mutlaka gelmiştir. Şimdi onları bir düzenleyelim. Güzel. Tamam. Bunları bir atsak iyi olacak. Ee, dur. Şunu ve şunu ayıralım. Tamam. Şimdi burada bence şey olsun. Masa, sandalye falan olsun. Evet, dediğim gibi yeni, yeni şeyler gelmiş. Çok iyi. Ama burayı böyle eski bir yer gibi düzenlemesi istiyorlar sanırım. Neyse ben e, güzel düzenlemeye çalışacağım. Yani eski bir kafe gibi düzenlememizi isteniyor. Ha, sanki çok eski bir yermiş gibi. Ama yo. Neyse ben öyle yapmayacağım. Evet şimdi. Bu ne mesela? Şunu, şuraya bir bakmak istiyorum. Bu ne? Ben biliyorsunuz karakter yapmıştım bir tane. Ona bakalım. Onun üzerinde deneyelim ama bu hiçbir şey değil. Bu bir reyon. Tamam. Bunu kullanırız. Bu ne? Buna bakalım. Bu da bir reyon. Tamam. Bize e, sandalye tarzı bir şey gerek. Bu ne? Bu da bir reyon büyük ihtimal. Evet. Güzel. Hediye paketleme yeri falan da yaparız. Bayağı iyi değil mi bu arada? Her şey var. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten şu anda. O zaman ilk mağazamızla başlayalım. Bence burası e, giriş olsun. Burası da çıkış olsun. Şu en köşesi çıkış olsun bence. Dur, nasıl yapalım? Kasa burada olsun. Çıkış şuradan işte. Buradan çıkıp gidebiliyorlar. Hmm. Ay. Arkadaşlar çok işe işe dileklerinizi buradan alıyorum. Hep beraber. Şimdi her dükkanın ayrı bir kasası olmalı bence. Tamam. Güzel. Bunu da şey yaptım. Ve poşet var mı arkadaşlar ya? Bu fazladan malzemelere bir girelim. Poşet tarzında bir şey varsa şu an çok ihtiyacım var gerçekten. Ha, banka falan da gelmiş. Çok iyi. Evet bakalım. Bayağı iyi değil mi arkadaşlar? Evet, post cihazı yokmuş bizde. <laughs> Şöyle şeyler varmış, evet.
Evet, bakın burada böyle şeyler olsun. Geçerken ötsün, evet. Sonra e, burası da ayrı bir mağaza olsun bence, değil mi? Ya da yok, burası ayrı bir mağaza olmasın, değil mi? Bir bakalım. Evet, iki yere de olmuyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunu kaldıralım. Buradan da şuraya bir koy, şey koyalım. Alarm cihazı. Burası ne dükkanı olsun sizce? Bence burası ıı, open diyor. Şurası da açık. Hmm. Ne olabilir ki bilemedim ya. Burada bankalar olabilir mi? Bence burada bankalar olmalı. İki tane şöyle banka olsun. Güzel. Tamam, bence de iki tane banka olsun. Burada da hediye paketleme yeri falan mı olsa? Ne olabilir ya? Çiçek böcek koyalım işte. Ne koyalım? Burası öyle oturma yeri. Evet, şöyle koyalım bunu da. Güzel. Bakalım nasıl oldu. Evet, burası gayet ideal oldu bence. Şimdi ışık falan da koy. Vay! Çok iyi. Bu ne? Ne bilmiyorum ama bayağı iyi bu arada. Bir dakika, ne bakmam gerekiyor şu an. Bu duruyor ama bunu sallayabiliyoruz. Neden? Mantığı ne bilmiyorum. Neyse. Evet, vay, ışık falan. Böyle kırtasiye ürünleri yaparız. Decathlon gibi bir yer yaparız. Işık mesela. Dur bakayım. Çok iyi şeyler gelmiş arkadaşlar. Bayağı iyi. Evet, ışık olarak dur. Şimdi buraya öylesine bu ışık kullanalım. Ya da dur, yeni gelenlerden kullanalım. Evet, çok güzel. Dur ama bunları başka bir yerde kullanırız. Böyle iskelet dükkanı falan yaparız hatta. Çok iyi değil mi? Böyle radyasyon bilmem ne. Of, çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Evet, burası böyle bir yer oldu. Burası nasıl bir yer olabilir? Ee, ayakkabı dükkanı ya da bir dükkan gibi bir yer olabilir. Evet evet. Şöyle mesela stand koyalım. Oraya bir şeyler dizelim. Evet. Mesela şöyle dediğim gibi dizebiliriz yani. Ve bunu koyalım. Vay vay vay. Evet. Şöyle ortaya da koyulabilirdi aslında. İki tane bundan, bir tane de ondan koyulabilir. Bakın. Bence çok şık duruyor. Ve buraya da böyle ışıklar koyabiliriz. Bu dükkanın teması ne olabilir? Böyle ayıcık tarzında bir şeyler olabilir. Kahve olsun. Yıldız olsun, ayıcık falan.
Bir dakika bir dakika. Şu şeylere bakalım. Burada ayıcıkla ilgili bir şeyler var mı mesela? Dur bu değil de şurası. Hı. Neyse böyle olsun. Bakalım. Vay, harika oldu bu arada bence. Şimdi küçük bir e, tabure tarzında bir şey koyalım. Mutfak taburelerinden bakabiliriz. Wow. Tamam neyse bu da yeni gelmiş sanırım. Bilemiyorum çok fazla ama. Evet şöyle koyalım bunu da. Güzel. Koyalım bir saniye. Gel bakalım. Otur. Tamam, çok tatlı olmadı mı? Evet arkadaşlar, e, burada mesela ne satılabilir? E, burayı kahveci yaparız dışarıya. Ya da köşesini kahveci yaparız. Şurayı kahveci yaparız. Değil mi? Evet evet. Buradan kahve alırlar, gelirler, burada otururlar. Ve buraya A V M mi yapsak? Evet ya, burada kahve olsun. Tabii. Sil bunları, sil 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 sil. Yine böyle bir yer olsun da. Bir dakika, ledleri en son koyalım, ışıkları. Şimdi arkadaşlar buzdolabı olarak şöyle şeyler koyabiliriz. Bir saniye, nerede? Hı. Şöyle bir sürü Star, ne deniyor Starbucks? Ne deniyor mu? Nasıl unuturum Starbucks'ı? Evet, Starbucks gibi. Ya çok hiç benzemedi hatta ama olsun. Evet. E, şöyle kahve mavi. He, kahve mavi. Hadi bakalım. Böyle kahve koyalım. Burada ayıcık olsun. Burada da yıldız olsun. Bakın ne kadar tatlı oldu. Şimdi bunları biraz süsleyelim. Yani gerçekten içine kahve tarzında şeyler koyalım. İlk buraya. Tamam. Hatta ilk şu reyonlara. Tamam. Buradan mutfağa giriyorum. İçeceklere giriyorum. İsterseniz part ikisi gelebilir bunun. Çok iyi. Kahve şeyleri gelmiş. Çok güzel. Ama dur, soğuk içecek tarzında şeyler koymalıyız bence. Ondan sonra başka şeyler de koyacağım ama nerede ya? Yok ki arkadaşlar. Ha, onları başka yerden alıyorduk. Doğru ya. Şurada bakın. Hmm, evet işte bunları kastediyorum. Evet bakın. Of çok iyi ya. Canım çekti şu an, videodan sonra kendime bir şeyler yapacağım.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Evet. Bunu da bu şekilde koyalım. Bunu, niye eşit olmuyor ya? Ah, tamam. İşte eşit oldu bakın. Sıra geldi buraya. Tamam. Of, çok güzel. Ve buraya bunları koyalım. Bir dakika. Hop. Wow, dondurma. Çok iyi. Buraya da iki tane koyalım. Evet. Koyduk. Başka ne içecekleri koyabiliriz? Yine smoothie. Wow, harika. Evet, burayı da kapatalım. Bakın. Burada böyle soğuk içecekler var. Bence burada da kendi kahvenizi yapabiliyor olmanız gerekiyor. Ya da o tarz bir yer falan yapabiliriz. Bakalım başka ne olabilir? Orada normal kahveler olsun. Burada da kendi kahvenizi yapabilirim bence. Öyle daha mantıklı olmaz mı? Bakacağım şu an. Evet. Şunları bir tekrardan bir göz atalım. Ona göre bir şeyler koyacağım. Evet. Burada kendi kahvenizi koyabiliyor olmanız gerekiyor. Bu kasayı falan boş ver ya. Şunu köşeye çekelim bence. Ya da hatta şunu koyalım. Işıkları en son koyarız. Bakın. Bunu koyalım. Evet. Ve ve <laughs> ve ve tamam. Burası olsun. Burası çok şey oldu. Ma- masaya normal masa koymak istiyorum. Dur, yatak başı masalara bakalım. Hayır ya, hiç istediğim gibi bir şey yok ki, masa yok. Şunlara bakalım ama yok, bunlar hiç olmaz bile. Aslında aa, değişik aslında, biliyor musunuz? Ama kendi kahvenizi tamamen özgür bir şekilde yapabileceğiniz bir yer olması gerekiyor. O yüzden evet, bunlar olur. İşte tamamdır. Oraya da başka bir şeyler koyarım işte, bir şekilde yaparım. Şimdi. Evet, nasıl? Dur. Burada da bir dolap olsun bence. Bu dolaptan istediğiniz herhangi bir malzemeyi alabiliyor olun. Wow! <laughs> Şaka mı bu? Bunlar yeni gelmiş. <gasps> Bir dakika, bir sürü şey gelmiş. Ay! Hangisini? Oha, bir sürü şey gelmiş. Dolap olarak bayağı iyi şeyler gelmiş gerçekten. Bir saniye. Of, şuna bakar mısınız? Neyse, bunu hallederiz, koyarız. Şimdilik öylesine bir şey koyacağım.
Tepsi gibi şeyler koyabileceğimiz bir yer. Mutfağa tekrardan giriyorum. Arkadaşlar bunun part ikisi olacak. Çünkü buna sığacağını düşünmüyorum yani hiçbir şekilde. Şöyle buz olsun. Bakar mısınız? Of, modernliğe bakın ya. Müthiş, şu an güncellemeyi o kadar çok beğendim ki tam benlik bir güncelleme bu. Vay vay vay. Hmm, çok güzel. Şimdi bakalım. Buraya aromalar koyalım bence. Sizce de öyle olmamalı mı? <laughs> Sizce de öyle olmamalı mı? Evet, buraya aromalar. Bunlar aromaymış arkadaşlar. İksir gibi düşünmeyin lütfen. Neden olmuyor ya? Evet, başka ne koyulabilir? Aroma olarak yani. Şu pembe şeyi koyacağım bir saniye. Bir. Hmm. Tamam. Hmm, şunlardan koyalım. Bakın kahve şeyi. Çok iyi. Bu ne? Bu da kahve şeyi değil mi? Evet. Yay. Bunlar da aroma yine. Bence süper oldu arkadaşlar. Bakın daha mesela o var ya, buna gerek yok başka kahve makinesine. Evet, tepsiyi koyalım. Tabaklar falan koyalım diyeceğim de bir şey diyeceğim. Şey yapalım o zaman. Buraya aromalar koyalım. Bir tane küçük bir dolap bulup onu bununla birleştireceğim. Yani birleşikmiş gibi yapacağım bakın. Şöyle. Ama dolap yok ki. Ne olabilir? Girelim mesela şuradaki dolaplara girelim. Ya da aa, tuvalet dolabı doğru. Bu ne? Uf. Çok iyi şeyler gelmiş. Bayağı iyi şeyler gelmiş hem de. Çok beğendim. Neyse. Devam edelim. Evet. E, tamam. Şey koyalım o zaman. Raf gibi bir şey koyalım. Ha, böyle de olur ya. Tamam bakın. Evet. Gayet güzel oldu. Bence çok iyi yaptık ya. Sizce? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl olduğu konusunda. Evet. La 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 la. La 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 la. <laughs> Çok iyi.
Tepsi. Tepsiyi koyalım. Şimdi birkaç tane tepsi koyalım. Ama ben böyle bardakta içilsin istemiyorum. Neyse öyle de olsun. Bir de şu tabaklardan koyalım. Bir. Yine dört tane olsun. Hadi ya. Şimdi buraya dolduruyoruz. Hadi bakalım. Üste bir şunlardan koyalım. Bir de dur dört tane mi koyalım? Dört tane koyalım. Bir de şundan koyalım bir tane. Bundan bir tane olsun. Ya da bu burada kalsın. Evet evet. Burada kalsa çok daha mantıklı olacak. Burada da böyle milkshake kutusu gibi. Değişik bir şey. Ha, bu da kahve kutusu herhalde. Yok değil. Neyse. Ben bunu kahve kutusu olarak kullanacağım. Ve bir tane daha. Güzel. Aşağıya da gerçek kahve kapları, kupa işte kupalardan koyuyorum. Harika oldu arkadaşlar ya. Sadece biraz daha süslemek kaldı. Çok iyi çünkü. Of arkadaşlar çok kararsız kalıyorum. Neyse. Devamlı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.